Samsun'da öğrenciler bilim şenliği düzenledi.
Projemizin genel konusu evsel atıkların enerjiye dönüşümü.
Emine Ahmet Yeni Kız Anadolu Lisesi'nden yüze yakın öğrencinin katıldığı şenlikte standlarda birbirinden farklı çalışmalar yer aldı.
Savunma sanayine yapılan yatırımlardan sonra gençlerimizde bir heyecan oluştu. Bu heyecanı, bu sinerjiyi biz öğrencilerimizle birleştirerek okul idaremizle ve dernek olarak böyle bir organizasyon gerçekleştirdik.
Bilimsel çalışmalar yapıyoruz. Bilimsel çalışmalarımızı yaparken tabii ki yapılan çalışmaların sergilenmesi, bir nevi görünür hale getirilmesi, çocuğun emeğinin ortaya çıkması adına önemli. Çocuklarımızın yıl boyunca yaptığı çalışmaları görünür hale getirmek adına böyle bir sergi yapmaya karar verdik.
E, projemiz evsel atıkların enerjiye dönüşümü, az önce söylemiştim. Evsel atıktan kastımız artık kullanmadığımız, ihtiyacımız olmayan her türlü madde. Burada normal her zaman bulunan bir lavabomuz ve bizim makinemizin takılı olacağı bir lavabo olarak ikiye ay- ayırıyoruz. Öğütücü denen bir sistem kurduk buraya. Buraya attığımız her türlü madde burada öğütülerek evin gideriyle beraber buradaki sisteme aktarıyoruz. Burada birikerek bu bu işi yapan firma buraya her gün gelecek. Bunları alıp fabrikaya götürerek yakarak enerji üretimini planlıyoruz.
Öğrencilerin hazırladığı ve kırka yakın projenin yer aldığı şenlikte asıl amaç farkındalık oluşturmak.
TÜBİTAK proje bölümünde yaklaşık olarak otuz beş öğrenci, Türkiye Yüzyılı sergisi bölümünde de yaklaşık olarak altmış beş öğrenci görev alıyor.